Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber endeks üzerinden birkaç değerlendirme yapacağız ve halka arz hisseleri üzerinden yorumlar yaparak hisseler değerlendireceğiz. Siz de videolarımı beğeniyorsanız bir like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aşağıya da bir sonraki video için değerlendirmemi istediğiniz hisse varsa yorumlara bırakırsanız bir sonraki videoda değerlendireceğimi unutmayın. Şöyle ki bugünlerde biliyorsunuz halka arzlar çok yükselişte ve revanşta. Ben de bununla alakalı videolarımı arttırmaya karar verdim. Zaten bundan önceki videomda o şekildeydi ve güzel bir izlenme aldık. E, güzel bir tepki de aldım açıkçası. Şimdi hem onların üzerinden değerlendirme yapacağız hem birkaç endeks üzerinden değerlendirmeler yapacağız. Bu şekilde bir video çıkarmayı düşünüyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Şöyle hemen başlayalım. Biliyorsunuz klasik olarak Borsa İstanbul üzerinden bist yüz endeksi üzerinden başlamak istiyorum. bist yüz biliyorsunuz sekiz bin direncini kırdık. sekiz bin direncini kırdıktan sonra ben demiştim yani buradan bir teyit gelebilir. Ama teyiti gelmedi bile. Teyit gelmeden <clears throat> endeksi kırdıktan sonra şurada dört saatlik kapanışı yapar yapmaz hemen kendini yüzde dörtlük bir yukarı doğru çıkardı. Şurada bir tepki geldi. iki gün dündü sanırım, aynen dün geldi. Yani iki gün önce. Şöyle yüzde birlik bir aşağıya düşüş geldi ama hemen tekrardan alışlarla beraber onu topladık. Ve yukarı yönlü şu an yavaş yavaş hareketimize devam ediyoruz. Aslında baktığınızda çok güçlü değil ama hala yukarı yönlü bir gidiş mevcut. E, Twitter'da ya da sosyal medyada şu an işte sekiz bin dört yüz bandından, yani şu aslında sekiz bin dört yüz otuz direnci, bu bantlardan filan aşağıya doğru bir salabilir gibi çok fazla haber var. Yani ben şu an aslında buralardan aşağıya salacağını düşünmüyorum. Nedeni zaten daha yeni aşağı salmadan çıktık. Evet, çok bir düzeltme değildi. Ama daha bu aşağıya salmanın, yani düzeltmenin tepkisi olarak yukarıya bile gitmedik. Yani sekiz bin beş yüz bantlarından deseler tamam anlayacağım, sekiz bin altı yüz. Hem altı yüz on sekiz bandına geliyor. Hani buralardan belki güzel bir düzeltme yapabiliriz. Yani göstereceğim hemen. Şurası aslında bizim için güzel bir satış noktası, kar alım noktası olabilir. Buralardan düzeltmeler çok güzel gelebilir. sekiz bin altı yüz bandı. Belki sekiz bin beş yüz bile bunun için çok yeterli bir sayı olabilir. Ama ben buralardan beklemiyorum. Endeks biraz daha yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Ve gördüğüm şey ise çok aşağıya çekeceği, yani yedi bin bantlarına çekeceği söyleniyor. yedi bin dört yüz bantlarını falan kırıp aşağıya çekeceği düşünüyor. Ama ben Şu gördüğünüz destek noktaları, yani önceki dirençlerin destek noktaları olarak maksimum gideceği noktayı hemen şöyle çizecek olursam, so, e, yani bana soracak olursanız en gideceği nokta şu an yedi bin dört yüz bandıdır. yedi bin dört yüz bandı da buradan bir düzeltmeyle maksimum yüzde onluk bir düzeltme yapar endeks. Bu da çok zor bir olasılık. Zaten önünde zorla kırdığı dirençler mevcut. Buralar sağlam destekler olacaktır. Ve onun üstünde ise şurada gördüğünüz E M A yüz bandı mevcut. E M A yüz bandı da bizim için önemli bir destek olacaktır. Hemen yedi bin beş yüz bantlarında ki yedi bin beş yüzde hatırlarsanız psikolojik bir dirençti bizim için. Yani ben buralara yedi binlere kadar salacağını düşünmüyorum. Ha yedi binlere kadar salarsa da çok kötü haber olur. Yani bilmiyorum neden böyle diyorlar ama ben buralara kadar salacağını düşünmüyorum. Kötü senaryoyu sadece anlatmak için söylüyorum sizlere. Buralara geleceğini hiç düşünmüyorum bile yani. Şu an buralardan yukarı yönlü devam ediyoruz. Yani bu şekilde aslında alımlar devam ederse, long işlemler V I O P tarafında olumlu devam ederse yukarı yönlü hareketimize devam ederiz. Ha, şu aralar bir tek short işlemler artışa geçti. Dikkatli olmakta fayda var. Elinizdeki hisseleri değerlendirmenizde fayda var diyelim Borsa İstanbul üzerinden. Hemen geçen videonun değerlendirmesini yaptığımız ve birkaç kişinin daha bakmamı söylediği katılım evime bakacağım. Katılım evimde size söylemiştim. Dedim ki buradan eğer bu destek noktasından tepki gelmezse, tahta sahibi daha da aşağı düşürmek isterse bunu bunun da altına düşürerek altı yüz on sekize yani otuz dört bandına değdirir. Gördüğünüz gibi otuz dört bandından zaten çok güzel bir tepki geldi. Aslında biz buna kedi sıçraması da diyebiliriz. Şöyle göstereceğim. Çok özür diliyorum. Buradan şöyle bir yüzde ellilik bir düşüş geldi. otuz dört bandından ise bir kedi sıçraması geldi. Gördüğünüz gibi. Buradan yüzde dokuzluk. Hemen hemen onun da pardon yüzde on sekizlik gelmiş. Hemen onun da zaten gördüğünüz gibi çizdiğim destek noktası direnç olarak aşağıya yönlü satışı tekrardan geldi. Şu an önemli olan katılım evim için, eğer katılım evimin içerisindeyseniz buralar tekrardan ekleme yapılabilecek ve maliyet düşürülebilecek yerler. Tüm paranızla içeride değilseniz bu kısımlardan ekleme yaparak maliyetinizi düşürebilirsiniz. Maliyeti düşürdükten sonra buralarda konsolide olduktan sonra, yani hisse tahta burada e, konsolide olduktan sonra yukarı yönlü artık gitmesini bekleyebilir ve direnç noktalarından kar alımları yaparak karınızı arttırabilirsiniz. Şu an buralara ekleme yapmak için güzel bir fırsat eğer içeride kaldıysanız.
İçeride kalmadıysanız da yine buralar alım için uygun gibi görünüyor şu an için. Yani buralarda konsolide olup hacim kazandıktan sonra artık yukarı yönlü bakmaya başlayabiliriz. Tahta sahibi ve yatırımcıların da kararlarıyla tabii ki bunlar çok etkili bu olaylarda. Şimdi aşağı yönlü de aslında aslında hala bakılabilir bir yönü var. Buralarda dikkat etmekte fayda var. Şöyle bir aşağı yönünde bakarsak aslında aşağı yönlerinde ilk şuralarda pardon şuralarda bir e, çok düşük bir bant var. Buralarda aslında şurada bir destek noktası mevcut. Şurada tam gördüğünüz gibi. Zaten buraya kendisi takılmış. Buralarda bir destek noktası daha mevcut. Yani buralarda kadar sarkar mı pek emin değilim. Ama şu an yatırımcıların da kararları çok önemli. Buralardan parçalı alımlar ve parçalı eklemeler yaparak tahtanızı takip etmenizi öneririm. Yani katılım evimden diyeceklerim bu kadar. Zaten yeni halka arz olmuş bir hisseydi. Yükseliş tavanını bozduktan sonra aşağıya doğru çok hızlı ve sert düşüşler yaşadı. Bunun hızlı bir şekilde toparlanması dileğiyle diyorum. İçeride kalan arkadaşlar da söylediğim gibi buradan eklemeler yaparak maliyetlerini düşürüp az yükseler, yükseltmelerle beraber karlı oranlara geçebilirler. Şimdi geçen konuştuğumuz Kale Seramik'e geçeceğim. Kale Seramik'te bahsetmiştik. Demiştik ki doksan dört noktası. İsterseniz bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bir önceki videoyu yukarıda muhtemelen göstermişimdir. Hatta katılım evim içinde yukarıya bir tane şey koymuşumdur muhtemelen. Diğer videoya gitmek için. Kale Seramik'ten bahsetmiştik. Demiştik ki doksan dört noktası bizim için çok güzel bir destek noktası. Ve eğer şu an gördüğünüz gibi yüz üç noktasını kırarsa, yani şu noktayı kırarsak, buradaydı zaten tam bu videoyu yaptığımda, yüz üç noktasında kırarsak aşağıdan önemli bir tepki gelmesini bekliyorum demiştim. Buradan gelen bir tepkiyle hemen yukarıya doğru yüzde onluk bir gidiş, yüzde on artı yüzde sekizlik bir gidişle beraber yüzde on sekize yakın bir kar bıraktı. Eğer buradan yakalayıp işlem yaptıysanız çok güzel kar elde etmiş olmanız lazım. Hemen tepkinin geldiği nokta ise bizim bir önceki bahsettiğimiz destek olabilir dediğimiz yer artık direnç oldu ve oradan tepki geldi. Tekrardan yüz üç bantlarına sıkıştırdı Kale Seramik'i. Şimdi Kale Seramik tekrardan yüz üç bantlarına sıkıştı. Bu bandın altına daha da sark-, sarkacağını düşünmüyorum. Maksimum sarkacağı nokta artık doksan dokuz yüz bantları. E M A yüzün altına, pardon E M A ellinin altına sarkacağını düşünmüyorum şu an dört saatlikte. Bunun üstünde buralardan eklemeler yaparak artık yukarı yönlü kar realizasyonuna başlayabiliriz diye düşünüyorum. Buralar zaten gördüğünüz gibi defalarca destek noktası oldu. Daha da aynı şekilde koruyacağını düşünüyorum kararlılıkla.
Yukarı yönlü bakacak olursak ilk direncimiz artık bizim için yüz on iki. Burayı çok hızlı bir şekilde kırabiliriz. Onun üstünde ise hemen gördüğünüz gibi yüz yirmi bir bandı. Onun da kırılımıyla beraber ilk önemli direncimiz bizim zirvemiz olacaktır. Şöyle şimdi buradan çizeceğim. Aslında buradan direkt şöyle yukarı yönlü çizeceğim okla. Yani Kale Seramik için bahsettiğim şeyi. Bir tane de şuradan şöyle yapalım. Buradan aşağı yönlü sarkabilir. Aynı bu şekilde. Sarktıktan sonra tekrardan bakın yolu anlatıyorum size. Direnç noktası. Direnç noktasından yine aşağıya doğru hafif sarkıp bu sefer zirve denemesi yapabilir Kale Seramik. Hem güçlü bir şirket zaten kendi açısından önemli bir şirket. Bu şekilde zikzaklar yaparak aslında bir üst direnci denemesi çok daha iyi. Hem buralarda konsolide olup destek noktasını güçlendirmiş olur. Bir sonraki düşüşlerinde bu kadar sert düşüşler yaşamayız. Hem de yukarı doğru kar, kar realizasyonu çok güçlü olmuş olur. Bu şekilde ilerlemesi durumunda. Umarım bu şekilde ilerler. Şu an zaten yolu takip ediyor gibi görünüyor. Bu şekilde devam etmesi durumunda güzel karlar sağlayabiliriz. Şuradan bile alım yapsak şu an yüzde otuz üçlük bir kar olabilir. Tabii ki tahta sahibinin ve yatırımcıların kararları bu noktada çok önemli. Borsa İstanbul'un da yönü şu an için çok önemli diyebilirim. Bu şekilde şu an teknik analiz kendi yorumum tamamen. Bunu da belirtiyorum zaten en başta olduğu gibi. Lütfen kendi analizlerinizi yaparak yatırım kararları alınız. Benim kararlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu aralar Aselsan yükselişte. Aselsan'ı hatırlarsanız çizmiştik. Yine bakın takır takır çalışıyor arkadaşlar. Yani nereye çizdiysek takır takır çalışıyor şu an için. Bakın burayı direnç dedik. Burada oturdu, bekledi biraz. Burası destek oldu sonra sağlam bir şekilde. Şu an Kale Seramik'te bahsettiğim gibi. Sonra burası direnç dedik. Bakın burada oturdu. İsterseniz Aselsan videosunda yukarıya koymuşumdur. Yanılıyorsam oradan izleyebilirsiniz. Ha bunları zaten ben Twitter hesabımdan paylaşıyorum. Twitter hesabımda takip etmek ve anlık ulaşmak isterseniz de aşağıya linkini bırakmışımdır. Twitter hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Buradan Aselsan'ı gördüğünüz gibi direnç noktasını çizmiştik. Dirence takılmış. Daha sonra aşağı desteğe gelmeden E M A çizgilerinden tek yerden bir tepki alıp yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Şu an burada takıldı kırk iki noktası. Zaten bizim en önemli direncimiz Aselsan için kırk dört nokta beş noktası. Buralardan tekrardan aşağı yönlü belki gelebilir. Şu kırk bir noktasına salabilir. kırk noktasına salabilir. Buradan saldıktan sonra ilk deneyeceği yer kırk dört nokta otuz bandıdır. Ki burayı kesinlikle deneyeceğini düşünüyorum bu çeyrek için.
Şu an için bile kar oranı aslında düşük gibi görünse de Aselsan biliyorsunuz şöyle yüzde beşlik bir kar bırakabilir. Eğer büyük bir yatırımcıysanız güzel bir kar demektir bu. Ama uzun vade tutuyorsanız zaten ileriki dönemlerde kar payı dağıtımlarıyla, çeyrek karlarıyla beraber Aselsan çok daha yukarı fiyatlanacağını düşünüyorum ben. Zaten Türkiye'nin en önemli şirketlerinden biri, bu fiyatlarda duracağını düşünmüyorum. Değerlendirdiğimiz, değerlendirdiğimiz birka-, birkaç şirkete daha bakalım hemen. Gördüğünüz gibi bunu da Twitter'da paylaşmıştım. Videosunu da yapmıştım. Hatta giriş yerimiz bizim tam olarak burası bakın. yüz altmış bir bandı bizim Europower'a giriş noktamız. Bu da şu an Kale Seramik gibi aslında. Bakarsanız buradan aşağıya doğru düşmüş. Burada konsolide olmuş. Aşağıdan yüz altmış bandından tepkisini almış ve yukarı yönlü gitmiş. Gördüğünüz gibi şu an için yüzde elli altılık bir karımız var. Hatta biz kendi destek noktamızdan girmiştik. Yanlış olmasın, yüz altmış beşten elli dört, yüzde elli dörtlük bir karımız var. Bakın satacağımız noktayı da o gün çizmiştim. Demiştim ki iki yüz elli dört bandı yüz, altı yüz on sekize denk gelmekte. Buradan kar alımı gelir ve buradan düşüş gelir. Hatta o gün demiştim ki burası ve burası bizim için ekleme noktası. Bakın gördüğünüz gibi takır takır çalıştırmışız arkadaşlar. Buradan destek noktası demiştim. Buralardan ekleme yapılır. Buradan eklememizi yaptık, ilk eklememizi. Daha sonra yukarı yönlü hareketine başladı. Buradan aşağıya doğru ilk direnci kırıp kırmadığını kontrol etmek için geldi. Sonra dedim ki buradan da bir ekleme yapılabilir. Buradan da yapılan eklemeyle beraber gittiğimiz tek nokta zaten zirvemiz oldu. Şu an için geldiği, yani kırdığı zirvesini kontrole geldi. Bakın hemen yeni bir senaryo çiziyorum size. Gördüğünüz gibi kırdığı zirvesini kontrole gelmiş durumda. Şu an buralar artık ekleme noktası diyebiliriz. Şöyle de çizeyim ben burayı. Burası şu an bunun için çok önemli bir destek noktası oldu. Ve buralar artık Europower için ekleme noktası. Bir sonraki karlılık durumunda ya da bir sonraki yükseliş durumunda artık buralardan fiyatlanıp yukarı yönlü hareketine başlar. Şu an burada hafif bir konsolide olur Europower. Belki bir bar daha açabilir, birkaç bar daha. Ama birkaç gün sonra tekrardan yukarı yönlü hareketine başlar. Eğer yukarı yönlü hareketine başlamazsa, yani bunun da altına geçerse şu an zirveyi kıramamışız demektir ve bu olumsuz bir etki yaratır. Aşağı yönlü hareketine devam edebilir. Ama ben bunu düşünmüyorum. Europower'da şu an buralar güzel bir destek noktası, ekleme yapılabilir ya da e, alımlar yapılabilir. Buradan yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum ben Europower için. Tekrardan söylediğim gibi teknik analizler tamamen kendi kişisel yorumlarıma dayanmaktadır. Lütfen kararlarınızı kendiniz alınız. Ama ben gösterdiğim gibi buradan şu an çizimlerimi yapıyorum. Europower için de bu şekilde düşünüyorum.
Hemen bir kardeş şirkete daha bakalım. C V Enerji. C V Enerji'de de gördüğünüz gibi bizim hedef noktamız dört yüz otuz dokuz bandıydı. Ama buraya gelmeden dört yüz yedi bandından satış yedi. Açıkçası ben şuradan yukarı yönüne devam eder diye düşünmüştüm o gün için. Ama oradan bir düşüş geldi. Olsun. Şimdi C V Enerji'de şöyle bir problem daha var. Bakın Europower zirvesini kırıp zirvenin üstünde sabit kalmıştı. Ama C V Enerji zirveyi kırdıktan sonra zirvenin üstünde kalamamış. Ve şu an şuradaki gördüğünüz destek noktasına takılmış durumda. Bu destek noktasının da altına sarkarsa düşüş trendine girme tehlikesi içine girebilir. Bir alt noktadaki şu an üç yüz kırk altı bandı bunun için önemli bir destek noktası haline gelir. Ve buralardan eklemeler yaparak artık zirveyi tekrardan kırmayı denemeyi bekleyebiliriz. C V Enerji zirvesinin altına düşmesiyle beraber böyle bir tehlike içerisine girmiş durumda şu an. Şu anda yine üç yüz altmış bir bandı aslında parçalı alımlar için uygun bir band. Tekrardan zirvesini denemek için hali hazırda bir yer bekliyor ve gideceği şu an için şuradan yeni bir ok çizelim sizle beraber. Gideceği yer eğer buradan şura olabilir ya da buraya düşerse buradan bura olabilir. Buradan burası gördüğünüz gibi yüzde yirmi beşlik bir kar marjı bırakır bize. C V Enerji'nin tekrardan buralara düşmesini beklemiyorum. Şu iki yüz doksan iki bantlarına falan. Buralar çok zor C V Enerji için. Düşeceği noktalar şu an için, e, en yüksek üç yüz on beş bandı, üç yüz, üç yüz yirmi bandı hatta. üç yüz yirmi bandı. Bunun üstünde gördüğünüz gibi üç yüz kırk bandı ve onun üstünde üç yüz altmış bandında sabit bir şekilde kalacağını düşünüyorum. Buralardan parçalı eklemeler yapılarak yukarı yönlü beklenti içerisine girilebilir. Şimdilik değerlendirmelerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video atmaya çalışıyorum. Ancak şu an bir yoğun bir dönemdeyim. Hem okul hayatım olsun hem de iş hayatı olsun biraz yoğun bir dönemdeyim açıkçası. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki video için değerlendirmemi istediğiniz hisseyi yorumlara yazarsanız değerlendireceğimden emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi kazançlar, iyi günler.